Galatasaray ve Fenerbahçe, iki ikonik kulüp arasındaki dostluk ilişkisi ne kadar güçlü görünse de, rekabet tarihinin başlangıcından bu yana birbirine karşı nefrette dolu olan bir efsane. Bu rakipsel durum, bin dokuz yüz beş yılında İsviçre'de toplanan iki Türk heyetinin görüşmesinin ardından başlamıştı. Dönemin önde gelen iş adamları ve futbol hayranları arasındaki dostluğun başlangıcıydı, ancak sonradan rekabetin yollarına düşüşe geçerek zamanla bir ezeli düşmanlık haline dönüşecekti. Galatasaray, daha o zamanda already İstanbullular arasında popülerliğini koruyor, on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'daki İngiliz işgali altında oluşan ve hızla yayılan İngiliz futbolu kültürü etkisi altındaydı, öyle ki daha sonraki on yıllar boyunca kedi fare oyununu oynayacak olan bu küresel hareketinde köklerini Galatasaray Kulübü'nde görebileceğimiz gibi, derbimizde de aynı şekilde izleyebiliriz. Fenerbahçe ise ilk başlarda sadece zengin taraftarlarıyla tanınan, aristokratik bir ortamdaydı. Fenerbahçe bin dokuz yüz yirmilerin ortalarında spor kulübü olarak kuruldu. Öyle ki bin dokuz yüz elli sekiz yılındaki Fenerbahçe, Galatasaray maçı altı sıfır kaybı da dört beş yedi ve daha sonrasındaki rakamlarıyla beraber hepimize ezeli rekabetteki haksızlık hikayesini sunduğu için unutulmayacak ve tarihte yer edecek. Fenerbahçe'nin en büyük zaferi, bin dokuz yüz elli dokuz yılında ilk kez Süper Lig şampiyonluğunu kazanıp bu zaferini de Galatasaray'a karşı yaptı. Tarihteki ezeli rekabetin en kritik anlarından biri olan maçta ise üç iki galip geldi. Kendilerine ezeli rakibimiz Galatasaray ifadesiyle hitap eden, iki bin on beş yılında Fenerbahçe'nin kaptanı Burak Yılmaz da tarihte Fenerbahçe'yi galip getirdiği bir derbi maçı sözü olarak şöyle konuşmuştur: Galatasaray'ı yenmemizin önemi vardır. Onların ezeli rakibi olmamızın önemi vardır. Kulübümüzün gücünü ve kalitesini kanıtlamamız gerekiyor. Bugünkü Süper Lig'de ise maçlarımıza baktığımızda iki bin on dokuz yılında Galatasaray'ın tarihinde en büyük galibiyeti olduğu bir maçı Fenerbahçe kazanarak tarihin sayfalarına yazdı. Bu maçtaki sonuçlar ve daha birçok olay ile beraber Süper Lig tarihi içerisinde hepimize, futbol anlamı içinde derbimizde her yıl yaşanan tartışmalar ve mücadelelerle içsel bağ kurabilen tarihsel çekişme gerçekliğiyle, taraftarlarımızın yollarına düşmesiyle her dönem aynı nefret dolu rekabetini görmekteyiz.